İkinci sorumuzdayız. Şekil birde dikdörtgen şeklindeki karton şekil ikideki gibi kesilerek küçük parçalar atılıyor ve şekil üçteki gibi yamuk elde ediliyor. Yamuğun alanı atılan parçaların alanları toplamının iki katı olduğuna göre yamuğun alt taban uzunluğu üst taban uzunluğunun kaç katıdır diye sormuş. Yani bu parçamız A olsa, bu parçamız B olsa buradan dikme indirdiğimiz takdirde arkadaşlar burada dikdörtgen oluşacak. A'ya A, B'ye B gelecek. Yamuğun alanı atılan parçaların iki katıysa atılan parçaların toplamı A artı B olduğuna göre yamuğun alanı iki artı iki B olacak. Yani A artı B'si buradaysa A artı B'si de buraya kalacak. Daha sonra ne diyeceğiz arkadaşlar? Şöyle A var burada, hatta iki A var. E, dolayısıyla iki A'ya iki tane arkadaşlar küçük A gelsin isterseniz. iki B'ye iki tane küçük B gelsin. Yani şöyle düşünün. Bir tane A'ya bir A geliyor gibi üçgende. Dörtgende düşünürsek iki A gibi. Dolayısıyla burası ne gelecek arkadaşlar? Dikdörtgen olduğu için A artı B ya da şöyle düşünelim. Burası iki A ve burası da iki B olduğu için şu ikisinin toplamı buranın iki katı. E bu ikisinin toplamı iki A artı iki B ise o zaman buraya A artı B kalacak. Oluşan dikdörtgende burası da A artı B olacak. Toplamda arkadaşlar alt taban uzunluğumuz ne oldu? üç A artı üç B bölü e, üst taban uzunluğumuz ne oldu arkadaşlar? O da A artı B. Böldüğümüz takdirde üç olacak. Yani doğru yanıt arkadaşlar D olacak. E, kitabınızda B yazıyor. Onu düzeltiyorsunuz. Doğru yanıt üç olarak bulunmuş olur.